Merhabalar sevgili danışanlarım ve ilk kez beni izleyen değerli insanlar, hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir katina bakımı yapacağız. Destemi aldım geldim sizler için. Arada sesim kısılabilir, kusura bakmayın, hastayım. Bu yüzden sesim kısılabilir. Gerektiğince durumu anlatmak istedim. Videosuz bırakmak istemedim. Şu an bir video düzeni oturtmaya çalışıyorum. Tabii ki sizin desteğinizle. Yorumları aldım, kabul ettim yazmayı unutmayın. Takip edip destek vererek, beğeni yaparak videolarımın devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. İstediğiniz kolektifler varsa da söyleyebilirsiniz. Şu an YouTube videomda şeyi de paylaştım. Üçüncü kişiye karşı nasıl hissediyor diye, ayrılacaklar mı, devam olacak mı tarzında bir videoda hazırlayacağım. Part 2'sini de çekmeyi de düşünüyorum. Şimdi ex partnerinizi bir gözünüzün önüne getirmenizi istiyorum. Gözünüzün önüne bir getirin şu ex partnerinizi. Size karşı hislerine sizi unutmuş mu? Ex partnerinizin size karşı hisleri ne? Şöyle söyleyebilirim. Burada baktığım zaman siz bayağı burun buruna gelmişsiniz. Bayağı bir tartışma yaşamışsınız. Bayağı birbirinize karşı inatlaşmışsınız. Birbirinize karşı soğuklaşmışsınız diyebilirim. Aranızda bir mesafe olduğunu görüyorum ben burada. Fakat bu mesafelerin de aşılacağını görüyorum. Yakın zamanda bir mesafe aşınması yaşayabilirsiniz. Bu mesafeleri aşacağınızı görüyorum. Hatta size çok hızlı bir adımla gelip durumları düzeltmeye çalışacak. Fakat burada sizi çok kullanmaya çalışmış. Siz onu o kadar cepte görmüşsünüz ki, yani sizi o kadar cebine almış ki sizin ondan vazgeçmeyeceğinizi, sizin onu sevdiğinizi, sizin gerçekten onun için her şeyi yapabileceğinizi biliyor bu insan. Bu yüzden bunu kötüye kullanıyor. Bu durumu kötüye kullanmaya devam da ediyor diyebilirim. Tamamen çıkarcı, tamamen kendi çıkarları doğrultusunda ilerleyen bir profil var karşımızda burada baktığımız zaman. Fakat size bir adımla gelecek. Tekrardan bir ilişki başlatalım, bir konuşalım, iletişimimizi bir devam ettirelim, bakalım nereye gidiyor tarzında gelecek. Bu da tamamen çıkarları doğrultusunda geleceğini görüyorum. Siz bayağı burun buruna gelmişsiniz, bir tartışma yaşamışsınız. Güven problemleri çok fazla var bu ilişkide. Bayağı bir güven problemleri görünüyor. Bu güven problemlerinden mütevellit de sürekli bir ayrıl barış, toksik bir ilişki yaşamışsınız. Siz bu kişiye asla güvenmiyorsunuz bu arada. Asla güvenmediğinizi de burada net bir şekilde görüyorum. Sizi unutmuş değil, size karşı hala hisleri var. Fakat çıkarlarını daha çok ön planda tutuyor. Çıkarlarını ön planda tutmayı daha çok seven bir karakter var karşımızda burada.
Benim için hayırlısı neyse o olur. Ben ne istersem onu yaparım. Çok egolu, çok narsist bir kişi var karşımızda. Size geri döner mi diye baktığımız zaman burada size geri dönüş sağlayacağını net bir şekilde evet görebiliyoruz. Size net bir şekilde geri dönüş sağlayacak. Fakat artık bir çağ kapanacak sizin ilişkiniz için, yeni bir çağ açılacağını görüyorum. Yani ilişkiniz için yeni bir çağ açılacak. Eski yaşanan problemlerin aksine farklı bir durumda tekrardan ilişkinize başlayacaksınız. Hatta ciddiye yönelik adımlarda atabileceğinizi görüyorum. Ciddiye yönelik adımlar da burada gelebilir. Tekrardan bir ilişki başlangıcı yapacaksınız. Karşı taraf bencilliğini, narsistliğini devam ettirecek. Fakat bir müddet de olsun, bir şey de olsun, bir nebze de olsun iyileşeceğini görüyorum. Hani en azından size daha kötü davranmayacak.